Efendim hoş geldiniz. Yine ben evden çıkamadığım bir gün pijamalarla otururken ekip yine geldi. En yakın arkadaşlarımdan birini getirdi. Kısaca Mari ama aslı Marianna Isabella Cristina Matteucci.
Oley. <laughs>
Yani DJ Marlo. Marlo Musica. Instagram adresinde o değil mi senin?
Evet, Marlo Musica.
Evet, biz Mari diyoruz kendi aramızda. Maşallah İspanyol ismi gibi. İtalyanların da mı meşhur öyle çok isim?
Yani Katolik kadın diyelim.
Ha, Katoliklerin anne baba soy isimleri de mi var burada?
Katolikler çok adı koy. Doğru. Benim kız kardeşim de böyle uzun.
Ha. O da Elena.
Elena Maria Luciana Matteucci.
Elena. Ay Elena'ya buradan sevgiler. Annene babana da. <laughs> Ciao.
Ciao. Baci.
Başı mi?
Baci baci. Öpücük öpücük.
Baçi mi demek?
Baci.
Ha, Kürtçe de başı başı derler.
Kürtçe de var. Öyle bir şey varmış. Evet, söylüyorlar bana Türkiye'de.
Evet, evet. Benziyor herhalde diller birbirine.
Ben yani Akdeniz insanı olduğumuz için bir sürü şey benziyor diye diyebiliriz.
Etkileşim içindeler. Evet. Kültürlerimiz benziyor mu sence?
Bence çok benziyor. Özellikle yani South Italy, South ne oluyordu Türkçe?
Güney.
Güney İtalya Türkiye benziyor çok. Yani Sicilya işte bence biraz benziyor. <laughs> Sen bunu.
Sert mi erkekleri onlar? Sicilya. Hani hep mafya filmleri oluyordu ya, Godfather falan.
Mafya filmlere. İşte Türk erkekler biraz benziyorlar bence onlara.
Ha.
Yani bir de işte yani aile kültürü, mesela işte yemek yapmak, hep beraber yemek.
Evet.
Anne yemek yapıyor. Senin annen gibi çok güzel <laughs> yemek yapıyor. <laughs> Sonra
Evet, bazen ben görüntülü arıyorum onları, özellikle bu pandemide İtalya'da olduğunda hep yemekteler, herkes el sallar falan, baba en başta oturuyor.
evet.
Senin baba da biraz şey, değil mi?
Benim babam biraz sert karakter, biraz diktatör, diktatör diyoruz ona. <laughs>
<laughs> Abo ağır olmuş ama.
Çok severim ama karakter sert.
Ha, ama ne yapacak, yapacak bir şey yok, evet.
Ama işinden dolayı falan ama biraz sert bir adam.
Ama mesleği de onu gerektiriyor ya, yönetici olduğu için.
Mesleği de yönetici olduğu için sert.
Sen kaç yıldır buradasın tatlım?
Ben kaç yıldır? Ben o 2011'de geldim Türkiye'ye ilk defa. O yüzden artık 11 sene falan.
Sen tatil için mi geldin, turist olarak mı geldin?
Tatil için gelmiştim.
Kim getirdi seni ya da ne sebeple Türkiye'yi seçtin?
Şimdi ben İtalya'da politika okuyordum. Çok çok bir zamanlardan politika okudum.
Wow. Hı hı.
Siyaset. Orada okuyorken bir sınav hazırlıyordum Türkiye ilgili. İşte Muhammed'de Atatürk'e kadar okumuştuk. Evet.
Wow.
Bu sınav hazırlarken ki çok güzel bir sınav. Yani güzel puan almıştım çünkü çok seve seve yapmıştım.
Aha, aha.
Bir tane Türk arkadaşım vardı. Bu kız Türkiye'de doğdu, okudu. İtalyan lisesi yapmıştı ve İtalyanca bildiğin için benimle okuyordu. Ece.
Hı hı.
Biz onunla sınav arkadaşıydık. Sonra işte sınav hazırladıktan sonra dedi kanka dedi bak benim evim var.
<laughs> Kanka diyor ya.
Kanka yani o zaman da kanka ne olduğunu biliyor. Hatta onun adı Ece'ydi ya, İtalyanca Ece okuyor.
Eç.
Ben kaç sene onu Ece zannettim. Sonra Ece bir adı anlamı yok ama isim olarak okuyorduk.
Ne demek eç İtalyanca? İsim mi? Ha.
Sonra Türkçe öğrendikten sonra ama senin adın Ece'ydi. Evet kanka. <laughs> O biz bozmak iyiydi.
Bozmamış.
Tamam tamam.
Ece.
O yüzden ben İtalya'ya davet ettim. Biz İstanbul'a geldik. Ondan sonra Çeşme'ye gittik.
Ah. Daha Çeşme'ye giden geri döner mi?
Geldiğimde... Evet, o yüzden sonra dönmedim.
Dönmedim artık. Ondan sonra ben zaten o zaman da DJ'lik başlamıştım İtalya'da. DJ'lik başladığım için kendisi beni birkaç kulüple konuşmuştu. Çünkü yani DJ arkadaşları falan da vardı. Beni çaldırdı. Müziğimi beğendiler.
Sen bir dakika, İtalya'da DJ'lik yapıyor muydun?
Yapıyordum.
Hem siyaset okuyordun hem DJ.
Evet, tam o sene başlamıştım DJ'liğe.
Aa, sonra Çeşme'de çaldın. Beğendiler mi?
İstanbul'da çaldım.
Ha, İstanbul'da.
Kaset diye bir yer vardı o zaman da.
Ne diye?
Kaset, kaset, kaset var ya kaset, kaset.
Ha, kaseti biliyorum da mekanı bilmiyorum.
Kaset, o mekan adın kasetti, kaset gibi.
Ha, süper.
Ondan sonra orada çaldım. Beğendiler kaset.
Benim yaşım yetmiyor umarım, üzgünüm.
Senin zamanında vinil. <laughs> Vinil çok seviyorum. Ben koleksiyon var.
<laughs> Var bende.
Güzel, güzel bir şey sanıyorum.
Frank Sinatra var.
Biliyorum sen de çok sever. Senin antika olanı var, güzel var.
When Will Court. Ha, antika var, evet.
Senin çok cool. Öyle.
Ona bir el at bir ara, yap onu.
Yaparız.
Sistemi kurmam lazım, hoparlörünü falan, tamam.
Kururum. Benim işim.
Sonra?
Ondan sonra böyle çaldım, beğendiler. Sonra tatile gittik Çeşme'ye. Döndük İstanbul'da yine çaldım. Çünkü çocuklar beğendiler falan. Sonra döndüm İtalya'ya. Sonra son sınavları hazırladım. Mezun oldum. 2012'de mezun oldum. Sonra benim yurt dışına gitmem gerekiyordu. Yani gitmem gerekiyordu derken anneler dedi, babam özellikle, Mari yurt dışında master yapmak isterse ya da üniversite yapmak isterse yap. Çünkü güzel bir tecrübe oluyor bir insan için. Hem dil anlamında hem CV anlamında güzel oluyor. O zaman düşündüm nereye gideyim? Yani Londra, Berlin en seçtiğim yerler oluyor. Ama ben Akdeniz insan olduğum için sıcak seviyorum, deniz seviyorum, sıcak kanlı insan seviyorum. Ve ne Londra ne Berlin, ki Berlin'e çok gitmeye başlamıştım DJ'likten dolayı.
Tabii.
Yani ben en azından senede bir hep giderdim ama dedim yok yaşamam orada. O yüzden İstanbul'u seçtim. Çünkü hem müzik alanında ben burada yani bir bağlantım başlamıştı, çalıyordu ediyordu ve benim için müzik devam ettirmek çok önemli olurdu yani.
Hı. Hı hı.
Çok önemliydi. Hem de birkaç tane arkadaşlarım olmuştu. Sonra işte başvurumu dedim bilmiyorum yani üniversitede hazırladım yani Türkiye için. Sınav, İngilizce sınav verdim, bazı evrakları hazırladım, bir sürü şey yapmam gerek. Kabul etmesi gerekiyordu yani sadece para verip girmiyordu yani sınav falan. Kabul edildim. Bahçeşehir Üniversitesi diye bir tane üniversite var İstanbul'da.
Hı hı.
Onu orada işletme yani Entrepreneurship and Innovative Management okudum MBA olarak. Ve onu okuyorken aynı zamanda DJ'lik burada Türkiye'de DJ olarak tanıtmaya.
DJ'liğe de devam ettin. Bitti mi o okul?
Bitti bitti.
Oo, yükseği bitirdin.
Evet, güzel puanlarla bitirdim.
Ama hiç siyasetle ilgili bir şey yapmadın değil mi?
Yani
Bitirdiğin bölümle ilgili.
ya hiçbir yapmadım.
Allah Allah.
Yani zaten bir sefer bir gazete bir yerde bir şey yerde politika okudu ama DJ oldu. <laughs> Tamam.
Enteresan yani işte. Bir de iki uç yani.
Marlo politika.
Hiç alakası yok birbirine.
Bir de çok okudum Evrim. İtalya'da bir iki sene daha okutsaydım hukuk bile mezun olabilirdim. Çünkü İtalya'da hukuk ve siyaset sınavlar çok çok yakın.
Oo, iç içe.
Çok okudum. <laughs> Babam zaten diyor o kadar para harcadım, o kadar şey yaptım.
Yazık, belki birinin hakkını yedin. Ha? Yazık değil mi?
Vallahi <laughs> yani kendi kişisel kültür için okudum ama artık kendime kaldım.
Okudukların ne oldu peki? Yazık değil mi o? Kendine kaldı okuduğun.
Senle otururken sohbet ederken onları çıkartıyoruz.
Evet, onları çıkarıyor.
<laughs> En azından yine.
Siyaset konuştuğum zaman hayır ya şurada şöyle bir şey var diyor.
Evet tamam onları bir kafalar.
Biliyorsun Avrupa tarihine de hakimsin sen.
Yani evet seni kadar değil ama.
İyisin o konuda. Estağfurullah canım.
<laughs> Seni kadar değil.
<laughs> Yok ya yok.
Seni kadar değil.
<laughs> Tamam benim kadar değil.
Sen var. <laughs>
Peki şeyi soracağım Mari. Önce Türkiye ile başlayayım. Türkiye'de kaç tane kadın DJ var?
Ben geldiğim zaman da çok az vardı. Yani gerçekten şimdi yani bildiğim, yani bayağı bildiğim falan 2-3 tane vardı.
Hmm.
Yani şey var, DJ Beyza diye bir DJ var. Kendisi ama uzun zaman Hollanda'da yaşadı. Hala meşhurdur yani. One of the first, yani birincilerden biri. <laughs> Öyle diyebilirsen.
Hı hı.
Justin ki benim ablam kendisi, çok severim Duygu.
Hmm.
Ve Evrim, Evrim de ablam. Onlar da Suma Beach'te.
Ben hangi?
Sen değilsin ama sen de Evrim ablam.
<laughs> Ben de senin ablanım.
<laughs> Sen de benim ablam. <laughs> Senin ikinci gizli hayatı.
Ama o başka abla. Başka bir evrim.
Soyadını zorluyoruz. Tükefçioğlu,
Tüfekçioğlu.
Tükefçioğlu, Tüfekçioğlu, Tüfekçioğlu.
Tüfek. Ha, tükef.
Tüfekçioğlu.
Tüfek.
Evet, Evrim de. Onlar yani çok eski kadın DJ'ler ve bir de Duygu ve Evrim beraber zamanında Suma Beach yarattılar yani. Suma Beach çok meşhur bir kulüp Türkiye'de. Kaç sene Türkiye'de çok güzel müzik getirdi ve çok güzel bir gece hayatında şey oldu, sahne oldu gece Türkiye. En iyi yabancı DJ'leri getirdiler Türkiye'de. Yani büyük bir başarı oldu Türkiye için.
Sen orada da çaldın mı?
Ben orada resident DJ oldu. 6 sene mi kaç sene?
Wow.
Evet, benim için çok güzel bir tecrübe oldu.
Dünyada o zaman şu an çok kadın DJ var değil mi?
Şimdi artık dünyada çok kadın DJ var ama ben başladığım zaman da çok
Bir ara hep erkeklerin tekelindeydi değil mi eskiden?
anlamadım.
Erkeklerin kontrolündeydi.
Tabii ben Türkiye'ye geldiğimde zaten tamamen erkek. Avrupa'da biraz kadın DJ olmaya başlıyordu. Yani vardı. Ama Türkiye'de ben geldiğimde çok az vardı. Ve kadın DJ görünce erkekler, çünkü sadece erkek yani. Bütün yani organizatör, gece hayatındaki organizatör erkek.
Erkek tabii. Mekan sahibi erkek.
Erkek, DJ'ler erkek, garsonlar erkek, her şey erkek.
Orkestra erkek, garson erkek.
Ve benim DJ,
Zaten gece hayatı da erkek. <laughs> Yani erkek için.
evet, <laughs> değil mi? <laughs> Türkiye'den erkek.
<laughs> Her şey erkek.
Erkek. <laughs> Evet, o yüzden ben ilk geldiğimde benim için biraz şey oldu.
Şey, kötü şeyler yaşadın mı, olumsuz şeyler?
Yaşadım derken yani olumsuzdan birazcık si, evet, si, <laughs> İtalyan.
Si.
Si, yaşadım evet. Şöyle ben ilk geldiğimde benim adım zaten DJ olarak Marlo. Aksent var o üstünde.
Marlo.
Marlo.
Hı.
Fransızca gibi Marlo.
Hı hı.
Ama Türkler bunu söylemiyor, Marlo diyorlar. Artık ben de kendimi ben Marlo'yum diye tanışıyorum. Çünkü zaten Marlo. <laughs> O yüzden mesela ben çalmaya gidiyorum kulübe. İşte müzik çantamı aldım, gidiyorum, kapıya gidiyorum falan. Daha kulüp kapalı mesela, ben gireceğim falan. Yok ama falan siz geçemezsiniz, kapı kapalı. Ben çalacağım da diyorum. Siz kimsiniz? Marlo benim. Yok Marlo erkek, siz ne yapıyorsunuz gidin falan. Yani sanki ben yalan söylüyorum, bedava girmek istiyorum gibi düşünüyorlar.
Oo.
Yok gerçekten falan. Sonra tabii ki çözülüyor olay. Ama kadın olduğum için ve adım Marlo olduğun için okuyorum falan. Erkek düşünüyorlar, almıyorlar. Yani çünkü Marlo erkektir yani DJ olarak. Bir de yeni geliyorum Türkiye'de, kimse beni tanımıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya da mesela çalarken mesela ben Avrupa'da çok daha techno Çalıyordum.
Hı hı.
Ben disco çok çaldım ama sonra bir ara bayağı teknoya geçtim. Ve burada Türkiye'de daha çok tekno yoktu. Çok daha deep house, house falan.
Hı hı.
O yüzden kaç sefer benim tarzım anlamadılar diyelim. Beni indirdiler kabinde. Yani sen yani çaldırmadılar.
Aa, yani çaldığın anda oo,
İndirdiler, oldu. Ama sonra bu tarz Türkiye'de çok daha meşhur oldu ve ben bu tarzlardan biri piyoner olduğum için yani çalan tekno DJ'ler kadın Türkiye'de oldu ve zaten Suma bir şeresinden DJ oldu. İşte house tekno DJ olarak çalıyordum çoktan sabah.
çok rencide edici bir şey aslında.
Şimdi radyoda radyo kimi?
Demoralize oldun mu o an?
Çok, çok. Ama hiç bırakmadım. Çünkü sen müziği bırakmazsan müzik seni bırakmaz. Ama çok yani bayağı zor anlar yaşadım yani gibi yani neden, nasıl?
Evet, doğru. Ağladın mı o an?
Yani ağlamak da değilse.
Sen güçlüsün ama ağlamazsın.
Evet ben...
Ben olsam hemen ağlarım.
<laughs> Ya
<laughs> Benim hazır zaten bahane.
sen de çok güçlüsün. Sen ikizler duygusal.
Ya şey bekliyor. <laughs>
Ama bazen de ben de alıyorum. Ama dışarıda.
Ama sen oğlaksın ya.
Oğlak ama yükselen ikizler seni gibi.
Ha.
Sen de sana ikizler şey bağlanıyor.
Evet.
Ben evde alırım. Yani gizli alırım.
Ha, sen gizli ağlıyorsun işte.
Çünkü çocukluğumdan beri babam bana öğretti ki güçlü bir kadın alamaz ki, çok yanlış bir bilgi.
Ne, hiç öyle bir şey öğretmedi babam.
O yüzden ya işte sert.
Babam da ağlardı. İşte senin baba sert bir adam.
Ama yine de şimdi çok sert gibi göstermek istemiyorum. Yani sert ama yani <laughs>
<laughs> Kime göstermek istemiyorsun mesela? <laughs> Babanı kim tanıyor burada? <laughs> İtalya'da Türkçe biliyorlar mı?
ama ya yok bilmiyorum. <laughs>
Babanı kötü göstermek değil bu. Yapısı, karakteri adamın o.
Ya pis yani.
Ne yapsın yani?
Yine yani iyi ki
Benim babam çok aşırı duygusaldı mesela. Senin baban daha güçlü, strong yani.
evet, strong karakter, evet.
Tamam mı? Bu kötü bir şey değil ki.
Ama onun sayesinde ayakta durabildim. Çok şey yapabildim ama
Tamam, Türkiye'de İtalyan olmak nasıl bir şey?
Türkiye'de İtalyan olmak.
Ya da Avrupalı olmak. Zorlukları var mı?
Bazen çok iyi, bazen çok pozitif, bazen çok zor.
Aha, bazen.
Yani neden çok pozitif? Ne de çünkü mesela bir sürü Türkler İtalyan doğduğun zaman da çok cool zannediyorlar. Çok yani çok şey konuşmak istiyorlar. Aa, İtalyan kültürü çok seviyor. Aa, hemen sana bir sürü şey çok nice davranıyorlar. Ama çünkü bizim kültürümüzü seviyorlar, merak ediyorlar. Bir de Türk, İtalyan olarak Türkçe konuşabiliyorum. Müthiş olmazsan da yani kendimi anlatabiliyorum.
Çok iyisin canım.
O yüzden yani insanlar çok merak ediyor. O güzel oluyor. İnsanlar bir merak yaratıyorsun ve istiyorlar hani şey konuşmak, sohbet etmek. Ama kötü tarafları da var. Çünkü mesela nasıl diyeyim?
Dürüstçe söyle.
Yani mesela benim yani bu ama bir Türk de İtalya'da gidersin aynı şey yaşıyor. Şok kültür oluyor. İlk geldiğimde benim şok kültür çok büyük oldu. Çünkü bazı şeyler çok benziyor, bazı şeyler çok farklı. Ondan sonra başka oturma izin. Her sene oturma izin çok uğraşıyorum.
Ay, hep bunu konuşuyoruz ya.
Evet, bu tabii ki bu normal, doğal olarak zaten olması. Çünkü bizim de taksi biraz zor oluyor.
Yapılması gereken ama bizde devlet işleri biraz zor oluyor. Prosedürler var çünkü.
Evet, o yüzden çalışman lazım bir yerde, çalışma izin olması lazım. Bunu olma, mesela DJ olarak yani sadece olmuyor. Yani başka bir işte yapma Uzun yani. Bu biraz şey
Türk insanı nasıl? Yani sana davranış şekilleri tamam iyi ama kötü şeyler yaşadığını da biliyorum ben.
yaşadım, çok yaşadım.
Üzen arkadaşların oldu senin.
Oldu, oldu.
Biraz istismar ettiler.
<laughs> Evet. Yani ben Türkiye'ye geldiğimde çocuktum. Çok iyi, 20 baş, evet 21.
20'lerin başında, 21.
Türkiye'ye geldim. Hala yani üniversite yeni bitirdim, master başlayacağım ve çok temiz bir kızım. Ben alkol bile içmeyen bir kızdım ben Türkiye'ye geldiğimde.
Ama şimdi onu da Türkiye'ye mi bağlıyorum?
Ya onu demek istemiyorum ama yani o kadar temiz bir kızdı Türkiye.
Hala içmiyorsun.
Hala içmiyorum. Ama yani çok temiz bir çocuktum yani.
Hala temizsin.
Hala temiz ama bunu bana hala.
Hala. Hala.
Buna bağlamak istiyorum. Tertemiz, tam bebek olarak geldim ve benim niyetim çok iyiydi. O yüzden bazı arkadaşları bu bebeklik görüp, bu iyi niyetlik görüp bayağı kullandığını düşünüyorum yani. Ama sonradan anladım. Seninle de sohbet ederek yani bazı insanların niyetini.
Aslında bu ne biliyor musun? Bu Amerika'da da var, Japonya'da vardır. Bu 20'li yaşların ya da çocukluğun verdiği hoyratlık vardır. O hoyratlığı, yani hoyrat ne demek Mehmet?
Hoyrat ne demek? <laughs> Şimdi sen...
Hoyrat, İngilizce hoyrat.
<laughs> Çok güzel.
Kaba kullanım. Rough, rough, rough.
Rough. Aa, rough. Okay, tamam anladım. <laughs> Kabalık.
Yani bu hoyratlık, rough, rough.
Hı. Rough. Rough.
Yani hangi kültürden, hangi ülkeden, hangi ırktan olduğunla alakalı değil. O 20'li yaşların kontrol edilemezliğiyle alakalı.
Tabii.
O senin karşına çıkanlar bu hoyratlığı, yani rough'lıklarını kontrol altına alamamışlar.
Roughly.
Biraz vicdansız. Ki vicdansız insan dünyanın her yerinde var.
Her yerinde var zaten.
Senin şansın onlara denk gelmek olmuş.
Kesinlikle. Diyorum ki keşke böyle insanlarla tanışmasaydım, keşke olmasaydı ama bir tarafta yani evet, kesinlikle.
Belki de hayat sana bir şeyler öğretti.
O yüzden yani her şeyden bir ders çıkarmamız lazım. Benim dövmem var burada. Beni güçlü yani what does not kill me makes me stronger.
Bakayım.
Beni öldürmeyen şeyler beni güçlendirir.
Öldürmeyen güçlendirir. İtalya'da okul okurken DJ olma fikri nasıl geldi sana?
Bu çok enteresan bir soru, güzel bir soru. Ben İtalya'da müzik dinlemeye gidiyordum. Bir tane kulüp vardı, Link, çok tarihi yani eski bir underground kulübüm. Ve orada mesela büyük bandler, sen bandleri seviyorsun ya mesela, öyle bandler falan da geliyor, onlar dinlemeye gidiyordum.
<laughs>
Ve sonra DJ çalıyordu bandlerden sonra. Who Made Do falan da dinlemeye gitmiştim. Güzel güzel şeyler geliyor. Oradaki yöneten çocukla tanışmıştım. Tommaso, nickname Yomi, Yomi diyorduk ona.
Yomi.
Evet. Yomi çok büyük eventler yapıyordu ve bana bir gün dedi ki Mari senin kulağın çok iyi. Sen bir DJ, kulak ya var ya yok insanlarda. Teknik pratikle gelir.
Zaten senin çok dil bilmenin sebebi de o.
Olabilir. Yani öyle olabilir.
Kulağın iyi. Ya Fransızca ama İtalyanca, Türkçe, İngilizce daha ne olsun.
Evet. Teşekkür ederim.
Latince de var.
Maşallah. Eski Yunanca da okumuştuk ama hatırlamıyorum. <laughs> Onu artık hatırlamıyorum.
Daha iki göz gezdirsen aklına gelir.
Onu evet bayağı okumuştum onu da.
Sonra ne dedi sana? Kulak ya vardır ya yoktur.
Evet, çünkü diyor ki yani biri yani çok iyi teknik olabilir bir insan, çok çalışır, derse çalışmak gibi ama kulak kötüyse hiç iyi DJ olamaz. Ama biri teknik bilmez ama kulak iyidir, biraz çalışıp çalışıp iyi DJ olabilir. Sen de kulak var, sen çalışmalısın, sen DJ olmalısın.
Ben demiştim ki ya ben bilmiyorum, çalışacaksın, yapacaksın. Sonra benim kafama bunu soktu. Ve benim birkaç tane arkadaşım vardı, DJ'lik yapıyordular. O zaman ben de gittim. Hatırlıyorum, benim babam o zaman da aylık 400 euro gönderiyordu. O zaman da çok para iyiydi.
Sen Roma'da mı okudun?
Bologna'da.
Bologna. Oo, Bolognese sos.
Evet. Ben o 4 Bolognese sos oradan geliyor.
Bolognese sos oradan geliyor değil mi? Bologna. <laughs>
<laughs> Tortellini oradan geliyor. Bir sürü şey oradan geliyor. Çok güzel bir yer.
Ya.
Müthiş. Bir sefer gideriz.
Gidelim.
Çok çok güzel.
Eve uzak mıydı sizin eve?
Zaten sen İtalyan yemekleri bayılıyorsun. %90 senin sevdiğin yemekleri ondan geliyor.
Ben çok. Ya önce Türk yemekleri, bak açık söyleyeyim.
Tamam.
Kimse kusura bakmasın.
Kesinlikle bak. <laughs> Onları söyledim.
Sonra İtalyan mutfağı, Fransız mutfağından bazı soslar.
Hı.
Almanya'nın bu lahana ile olan salatası, coleslaw mu, coleslaw mu ne adını da tam söyleyemiyorum.
Hı hı.
Sonra tabii ki bir Japon, China ve Japon.
Ben de çok severim. Kesinlikle. Biz hep yemeği düşünüyoruz.
Biz gizli obeziz. Hep yemeğe, konuşup konuşup yemeğe geliyoruz.
Hep yemeğe geliyoruz.
Gizli obeziz, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Bak kesinlikle.
Tamam zayıfız ama <laughs> güzeldi o.
İçimiz çok şişko. <laughs> Kesinlikle.
İçimiz çok şişko.
<laughs> Ondan sonra ben o 200 euro, yani o paranın yarısını, çünkü o zaman da güzel bir paraydı. O paranın yarısını iki tane ikinci el şey aldım. Ne denir? CDJ, no CDJ, pick-up'lar aldım. İki tane pick-up, senin pick-up olduğun gibi. Bir de bir tane mixer. Sonra beş tane plak aldım. Sonra para bitti. O yüzden daha fazla para, plak alamadım. Hep A tarafı, B tarafı çalıyordum. A tarafı B, çünkü çok plaklarım yok. O ay paraları bitirmiştim.
Hı hı.
Pratik yapıyordu. 5 saat her gün pratik yapıyordu iyi DJ olabilmek için.
Oo, 5 saat.
Ve plak. Ve bütün taraftaki DJ'ler erkek İtalya'daydı. Çok hepsi.
Hı hı.
Ve ben de onların şey seviyesine gelmek istiyordum. O yüzden çok çok çalışıyordum. Sadece pratik olarak değil, müzik kültürel anlamında çok çalışıyorum. 80'lerde, 90'larda çok araştırmış bir insanım. Ben sadece modern müzik çalmam. Hatta özellikle ben modern müzik çok çalmayı tercih etmiyorum. Ben çok daha 80'ler, 90'lar çalıyorum house techno olarak. Daha severim. İngiltere'deki acid house falan bayağı seviyorum. Ve çok çalışmıştım. Sonradan zaten çalmaya başladım. Ve bir tane müzik label'a collaboration başladım. Slow Motion Records diye.
Hı hı.
Onlar da house disco kafalardaydı. Hala öyle. Ve Berlin'de benim ilk DJ setlerimi yaptım. İtalya'da çok güzel kulüplerde misafir olarak, guest olarak çağırdılar beni. Yani bir kız için ve yeni başlamış DJ'lik bir insan için güzel şeyler oluyordu yani.
Anladım. Şu an sana içimden o kadar şaka yapmak geliyor ki ama kıyamıyorum.
Şimdi söyle bakalım. <laughs>
<laughs> Ama söylersem ne anlamı var? O kadar şaka yapmak geliyor ki. <laughs> Ben sette ona bir şaka yaptım. Biz sette tanıştık.
Aa of.
3 gün kendine gelemedi.
Gelemedim ya. Öldüm öldüm.
Değil mi? Titredi böyle.
Titredim. Öldürdün beni o gün ya. Kalpten gittim. <laughs> Sonra kendi
Ama yapmayacağım artık, yok. Yok, yok, yapmayacağım.
Şimdi bir anda ben yine de zıplayacağım bu koltuk üstünde.
Vallahi şu an anlatırken düşündüm. Yapmak geçti içimden ama.
Sonra sular uçar ha, sana söyleyeyim.
Ya konforumu bulamadım.
<laughs>
Şaka yapma alanım dar. Hani oyun bilmeyen gelin yerim dar der ya. <laughs> Ama oyunu biliyorum da gerçekten yerim dar yani.
Bekle beni.
Çok güzel bir şaka yapacaktım ya.
Aa, oyunu düşündüm bile yani.
Neyse tabii içimden neler geçiyor. Hem seni dinliyorum.
<laughs> Bana bakarken neler neler geçiyor içinde. Of.
<laughs> Of.
Of.
Spor yapıyor musun?
Yazık bana. Spor yapıyorum. Çok daha yapıyordum. Şimdi yani biraz azalttım ama çok yürüyüş yapıyorum. Bir kadın için hani spor izli yürüyüş. Koşmak bile değil, izli yürüyüş. Evet, çok.
Hızlı yürüyüş. Hızlı.
Evet, o izli, hızlı.
Hızlı.
Haşlarım yok benim, biliyorsun ki çingene alakası.
H harfi yok onda. Onda H yok.
<laughs> Hey yok ben.
Hiç olmadı. Kimden öğrendin sen?
Hızlı.
İlk Türkiye'de Çeşme'de mi öğrenmeye başladın Türkçeyi?
Ya şey, İstanbul'da okuyordum, İzmir'de arkadaşlarım vardı. O yüzden İzmir'de çok takıldığım için evet orada da biraz Türkçe absorb ettim. <laughs> Sonra İstanbul'da devam ettim. Ama evet yani benim ağaçlarım yok kesinlikle.
Peki neden İzmir değil de İstanbul?
İtalyanca anlamadım.
Neden İzmir değil de İstanbul? İlk geldiğin yer İzmir ya.
Yok, ben ilk geldiğim yer İstanbul oldu. Sonra İstanbul'da geldim ilk.
Ha gene İstanbul. Ha. Sonra Çeşme'yi falan.
Sonra orada bir sürü arkadaşları tatil falan filan çok gidip gidiyordum. Hala gidip gidiyorum. Çeşme'yi çok seviyorum ben.
Peki ayda kaç konserin oluyor?
Değişiyor. Yani Covid öncesinde haftada 3 tane bile oluyordu. Çok güzel yani. Ama şimdi azaldı.
Yorucu değil mi ya? Gece sabaha kadar çalıyorsunuz değil mi? Beachlerde özellikle 24 saat hani şey festivaller oluyor, şunlar bunlar.
Evet. Evet. Onu kendine ayarlaman gerekiyor. Mesela bak,
Sporcu gibi bakman gerekiyor değil mi kendine aslında?
sporcu gibi bakman gerekiyor çünkü vücut formuna yoksa düşüyor. Ben mesela hafta için hep erken yatıyorum. Vitamin sabah akşam içiyorum. Omega 3 falan filan. Spor derken bu arada evet izli yürüyüş yapıyorum ama şey de yapıyorum. Kaya gitmeyi seviyorum.
Ha, sen evet seviyorsun kaymayı.
Kaymak. Onu çok seviyorum kışında. Yüzmeyi çok seviyorum. Yani sağlığıma bakmaya çalışıyorum. Özellikle seninle arkadaş olduktan sonra sen bana çok yani şey öğrettin yani ne kadar önemli sağlıklı, iyi yemek, dinlenmek, kendine iyi bakmak.
Güzel vakit geçirdik ya.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim davetin için her zaman.
Canım benim, bir pazar gününü bana ayırdın. Çok sağ ol.
Teşekkür. Ben teşekkür ederim. It's always a pleasure.
O zaman oh thank you my lady.
<laughs> Oh my dear.
<laughs> O zaman kanalımıza abone olup üye olsunlar değil mi?
Evet, don't forget, unutmayın.
Evet. Ha, öyle. İtalyancası ne? Unutma.
Non dimenticate, unutmayın.
O zaman İtalyanca kanala abone olup like yani beğeni yapar mısınız der misin?
Dur düşünmem lazım, unuttum İtalyanca.
<laughs>
<laughs> Hep Türkçe konuşuyorum.
Ya yalan, bana da diyor ki bir dakika bir dakika.
<laughs>
Geçen diyor ki bu aralar çok yabancı misafirim var diyor. Hep İngilizce konuşmaktan Türkçe konuşmayı unuttum. Biraz İngilizce konuşabilir miyiz diyor telefona. Tamam tatlım, bas şurada İngilizce konuşmaya. Hep yani bir şeyi unutuyor bu aralar.
Kafalar karışıyor sürekli video.
Change channel baby. İtalya'ya geç.
Ding. Switch. Abbonatevi al nostro canale e non dimenticatevi di guardarci. Ciao.
Ciao.
Ciao. <laughs>